Evet. Hiç önemli değil. Hiç ya dayımın yanında ışıl ışılsınız şu an. Gerçekten öyle, evet. Ama dizi film işinde çok iyisiniz.
Ya teşekkür.
Yani ben en son Succession izlemiştim. Babamla beraber izlemiştik.
Evet.
Evet, izleyip uyuyakalmıştı.
Ya.
Evet. Yani ben aslında aktörlerin eskilerini severim. Bir Al Pacino olsun, Marlon Brando olsun, Robert De Niro olsun.
Aa. Ay, onlar çok efsaneler. Onlara gerçekten biz de bayılıyoruz.
Evet, benim sevdiklerim de...
Hiç ilgilenmiyoruz onlarla.
Ama ben ilgileniyorum. Çok merak ettim. Kimleri seviyorsun?
Sen kaşındın kızım.
<laughs> Yani Brad Pitt'i severim. Jack Nicholson, eskidi bayağı. Jack Nicholson vardı. Nicholson var. Leonardo DiCaprio var. Bir de kızlardan da Angelica Coli.
Corina! Defol git lan buradan! Defol git buradan!
What language is this ya? Ne, what's happening şu an burada?
Bir şey değil. Küfür değil o.